Şu tepelik alan var ya beyaz. Oradan sağ tarafa doğru indik. Şu Discord'dan sattığının oradan ana yola indik. Asfalttan da bu tarafa doğru yürüdük. Şimdi burada ilginç bir şey gördüm. Bir yol yarması var. Kolüvyal depo diyoruz. Kabaca elenmiş malzeme diyoruz. Şimdi ne demek ona bakacağız. Yukarıda blok kayaları görüyorsunuz. Yer yer blok kayalar var. Bu blok kayalar bir çarşak deposunun üzerinde, yani kolüvyal bir deponun üzerinde. Peki aşağı indiğimizde ne görüyoruz? Aynı blok kayalar aşağı yukarı aynı oranda kolüvyal deponun alt katmanlarında da bulunuyor. Bakın şurada bir tane örnek var. Şuradakiler de burası açılınca düşmüşler. Kabaca elenmiş çarşak yığınlarının arasında yukarıdan tam şu bölgeden kopup gelen blokları görüyoruz. Burada da bu dağların fatihleri, Firavun Faresi'nin intikamı ekibinin Yılmaz üyeleri duruyor. Nereye gidiyoruz şu an?
Pideci.
<laughs>